Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhaba. Bugün Mutlu Mahallesi'nde olan gayrimenkulümüzün tanıtımını gerçekleştireceğim sizlere. Önce Mutlu Mahallesi'ne giderken yol üzerindeki sizi karşılayan zeytin ağaçlarıyla bu güzel manzarayla bir merhaba demek istiyorum. Köyün hemen girişinde yapımı yeni tamamlanan Halk Eğitim Merkezi ile atölyeler gerçekleştirilecek burada. Aynı zamanda köyün yine girişinde bu atölyenin hemen yan tarafında hafta sonları yer bulamayacağınız derecede kalabalık olan kahvaltı ve konaklama üzerine bir mekanda bulunmakta. Köy geçimini zeytincilikle karşılamakta. Zaten yol boyunca sizi sağlı sollu zeytin ağaçları arkadaşlık ediyor yolculuğunuza. Köyün meydanı bu şekilde. Köyün çevresinde yeni yapılan birçok müstakil bina var. Genellikle şehir dışından gelip sakin, huzurlu bir ortam isteyenlerin yerleştiği. Köyün meydanından bu şekilde hemen sola doğru döndüğümüzde yeni gayrimenkulümüze doğru ilerlemiş bulunuyoruz. Evet, hemen gayrimenkulümüzün sınırlarını size gösteriyorum. 284 metrekare arsa içerisinde yaklaşık 80 metrekare civarında 2+1 bir yapı bulunmakta. Bu şekilde tam köşe parsel. Her iki sokağa da cephesi var. Sınırlarımız yine buradaki taş, evet şu taşa kadar. Evet, evin içerisinde kiracı olduğu için iç çekimlerini bugün gerçekleştiremedik. Kiracı şehir dışında. Yine sınırlar bu şekilde. Köşe olmasından kaynaklı, her iki sokağa da cephesinin bulunmasından kaynaklı gerçekten değerli bir konut. Bahçe payı çok yüksek. İçerisinde, bahçenin içerisinde kendinize ait bir köy fırını, depolama alanı mevcut.
Evet, böyle bir ortamda yaşamak gerçekten çok keyif verici. Fotoğraflarla daha detaylı inceleyebiliriz evimizi. Mutluköy baharda bambaşka güzel oluyor. Zeytinliklerin altındaki çiçekler, her şey yemyeşil, kuş cıvıltıları, gerçekten çok sakin ve huzurlu bir ortam. Siz de huzurlu ortamda bir gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz.